Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey örtüsüne bürünen peygamber. Kalk artık uyar. Sadece Rabbini yücelt. Elbiseni temizle. Pislikten sakın. Yaptığını çok görerek başa kalkma. Rabbin için sabret. O sura üflendiği zaman işte o gün pek zorlu bir gündür. Kafirler için hiç kolay değildir. Tek olarak yarattığım o kimseyi bana bırak. Hem ona bol servet verdim. Hem göz önünde oğullar verdim. Hem ona büyük imkanlar sağladım. Sonra da şiddetle arzu eder ki daha da artırayım. Hayır. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı bir inatçı kesildi ben onu dimdik bir yokuşa sardıracağım. Çünkü o bir düşündü, ölçtü, biçti, kahrolası nasıl da ölçtü, biçti. Yine kahrolası nasıl ölçtü, biçti. Sonra baktı, sonra kaşını çattı, surat astı. Sonra arkasını döndü ve büyüklük tasladı. Bu dedi başka değil öğretile gelen bir sihirdir bu sadece bir insan sözüdür ben onu sekara cehenneme sokacağım bilir misin sen nedir o sekar ne geriye bir şey kor ne bırakır durmadan derileri kavurur üzerinde 19 melek vardır biz o ateşin muhafızlarını hep melekler yaptık. Bunların sayılarını da ancak kafirler için bir imtihan kıldık ki kendilerine kitap verilenler kesin bilgi edinsinler. İman edenlerin de imanı artsın. Kendilerine kitap verilenler ve müminler şüpheye düşmesinler. Kalplerinde hastalık bulunanlarla kafirler de Allah bu misalle ne demek istedi desinler. İşte böyle. Allah dilediğini şaşırtır, dilediğini de yola getirir. Rabbinin ordularını ancak Rabbin bilir. Bu insanlar için uyarıdan başka bir şey değildir. Hayır, and olsun aya. Döndüğü an o geceye ve açtığı sıra o sabaha. Kuşkusuz o sekar büyük belalardan biridir. Uyarmak için insanları, içinizden ileri gitmek veya geri kalmak isteyen kimseleri. Her nefis kendi kazancına bağlıdır. Ancak amel defterleri sağından verilenler hariç. Onlar cennettedirler. Sorup dururlar suçluların durumunu. Nedir sizi sekara sokan diye. Suçlular der ki, biz namaz kılanlardan değildik. Yoksula da yedirmezdik. Boş şeylere dalanlarla dalar giderdik. Ceza gününü yalanlardık. Nihayet bize ölüm gelip çattı. Artık onlara şefaatçilerin şefaati payda vermez. Şimdi o Kur'an'dan yüz çevirirlerken ne mazeretleri var? Sanki onlar ürkmüş yaban eşekleri Arslandan kaçmaktalar. Hayır. Onlardan her kişi kendisine açılmış sayfalar verilmesini istiyor. Yok yok. Onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır hayır. O Kur'an huşkusuz bir öğüttür. Dileyen onu düşünür. Bununla beraber Allah dilemedikçe onlar öğüt alamazlar. Koyacak da odur bağışlayacaktı.